<laughs>
<laughs> Ne?
Bebeğim bir giriş konuşması yap bakalım ya. Nasıl gireceksin?
Şu an giriş konuşması yapıyorum. Bu bölümde yine ailecek bir vlog çekeceğiz. Benim El Ele dergisi için bir çekimim var. O çekime gidiyorum. Bugün dizi setim yok. Caner'in de antrenmanı akşam 6'da olduğu için o da dedi ki hadi ben de geleyim. Vina'yla beraber gidelim. Hazır böyle ailecek bir aradayken El Ele dergi çekimi böyle değişik bir ortam diye düşünüp vlog çekelim dedik. Konu bu.
Harika.
Ben de <laughs> bu leopar kürkümü giydim ve sabah makyaj yapamayacağım için, çünkü zaten sete gidiyorum. O yüzden gözlüğümü taktım.
Bu gerçek değil değil mi?
Tabii ki de gerçek değil.
Fake.
Tabii ki fake. Gerçek kaplan kürkü var mı zaten ya?
Ama benim de az. Ya vardır bebeğim tabii ki, neler var.
Saçmalama, kaplanları kesip onun kürkünü kıyafet yapıyor olamazlar. Tabii ki de evden çıkarken Caner'le sen önce hazırlandın, ben önce hazırlandım.
Hayvanları koruyalım.
Hayır aslında ben hazırdım.
Tabii ki yine.
Ben hazırım gibi böyle...
Sen hazırdın ben mi değildim ki gibi.
Ama Caner gerçekten 5 kere tişört değiştirdi. Kombinini asla beğenmedi. O yüzden de benim de geç kalmama sebep oldu.
Ama sen hazır değildin ki. Sen hazır değildin bebeğim.
Bebeğim ben hazırdım. Benim giyeceklerim bir kere dünden belliydi. Kombini dün yapmıştım aslında. Ve hoşuma gitmişti. Dedim ki yarın çekime giderken de yine aynı bu kombini yaparım diye zaten düşünmüştüm. Benim her şeyim hazırdı. Sadece sabah saçımı yıkadım. Daha iyice bile kurumadı.
Peki sence bir saat daha erken kalksaydın daha hazır olurdun.
Evet tabii ki de bir saat önce kalksam daha hazır olurdum ama sonuç olarak bir saat önce kalkamadım. Sen saati kurmadın çünkü. Her şey senin yüzünden oldu bebeğim.
Tamam bebeğim ya, benim yüzümden olsun.
Ay canımın içi. Ya bilmiyorum ama bence bu evliliğin getirdiği şeylerden bir tanesi yani. Ya da bir kadın ve bir erkek bir arada olduğunda mutlaka sen hazırdın, ben hazırdım, hayır sen çıktın, ben çıkamadım gibi şeyler oluyor.
Ya. Buradan Demet Evgar'a selamlar.
Niye Demet Evgar'a?
Bir kadın bir erkek <laughs> skeçleriyle.
<laughs> Buradan oraya mı geçtin? <laughs>
Evet yani bence çok gerçek bir skeç yapmış. Gerçek hayattan kesit.
Bence de. Bu bir kadın bir erkek sabah evden çıkma skecimizin sonunda arabaya bindiğimiz için mutluyum. Neyse yemeğimizi de yedik. Caner aç değil, şükürler olsun.
Açken sen değilsin diyeceksin.
Caner ne yedi? El açması börek yedi. Onu organik pazardan alıyorum. Benim yaptığım bir kraker var. Aslında o krakerin tarifini bir an önce vermeliyim bence. Çok güzel bir kraker oldu. Kaju, badem, keten tohumu, biberiye ve diğer baharatlardan oluşan bir krakerim var.
Aynen ver bak. Onu da bakalım istiyorlar mı? O tarifi de istiyorlarsa ona da bir vlog çekersin be Müge Boz.
Eğer o tarifi istiyorsanız <laughs> eğer o tarifi istiyorsanız istiyoruz deyin.
Müge Boz. <laughs>
Ben de hemen çekeyim.
İstiyoruz İstiyoruz deyip 35-35'e gönderin.
Çünkü o çok güzel. İki tane kompakt tarif bir arada. Çünkü onu yapmak için önceden badem sütünü yapman gerekiyor. Badem sütünün posalarını da atmamak için böyle bir kraker tarifi geliştirdim. Ve sabah da...
Aa, arkadan kim bakıyor?
Ay minişim neredesin sen, seni unuttum ya.
Aa, Minişim, neredesin sen ya?
Senin bu sabah yediğin krakerden bahsediyorum bir tane.
Ne varmış ya orada?
Ay benim boncuğum. Şuna bakar mısınız? Son olarak şunu söyleyecektim. Sabah o krakerle beraber Kemik suyu çorba içtim.
Evet, onu gördüm.
Bu son zamanların yeni bir trendi olacak arkadaşlar. Sonra Müge Boz trendlerden bizi haberdar etmiyor demeyin.
Müge Boz.
<laughs> Sabah aç karnına kemik suyu çorba içmek sebzelerle beraber bağırsaklar ve mide hop bir anda sinyal vermeden önüme çıkan bir araba nedeniyle ani fren yapmak zorunda kaldım.
Müge Boz. Hop.
Neyse.
Sinirlendin sanki biraz.
Sinirlenmedim ama yani hoş bir davranış değil yani.
Biraz gerginsin sanırım.
Buradan da Cem Yılmaz ve Ajda Pekkan reklamına mı gönderme yapıyoruz?
Yo. Neydi o, hatırlayamadım bana.
Mide ve bağırsaklar boşken kemik suyu çorba içiyor olmak bağırsaklarımızın onarılması için ve bütün vitaminleri ve mineralleri alabilmemiz için çok faydalı.
Bravo. Yine alkışla annene. Anneni alkışla bile. Alkış.
<laughs> Peki Panter Emel'den bahsetmeden bu vlogu bitirebilir miyiz? <laughs> Panter Emel kimdi ya? Sen biliyor musun kim olduğunu?
Biliyorum tabii ki. Panter Emel.
Hayvan hakları savunucusu muydu?
Evet, Panter Emel.
Ama hani böyle bir tipi gözünün önünde mi?
Panter Emel aslında benim teyzem. Teyzem de Hayvanları Koruma Derneği Başkanı Antalya'da.
Gerçekten.
Başkanıydı, evet.
Senin güzel güzel yüzün görünmüyor bir tanem.
Teşekkürler bebeğim.
Canım sevgilim. Küçücük ama.
Gerildik, o güzel yüzüme bakamadım.
Evet, bakamadım. Güzel yüzüne bakabilecek vaktim olsaydı gerilmezdik. İşte hayatı hep böyle anları kaçırıyoruz.
Açlığım dinmedi tabii ki iki tanecik börekle.
<laughs> İki tanecik börek dediğin şöyle, o kadar abartma da yani koca dilim böreklerdi.
Abartma yani. Kare şöyle kare kare börek yani. Şöyle.
Bebeğim daha çok yeseydin.
Vaktim yoktu ki ya. Sürekli bir baskı.
Ne kadar ayıp.
Kahvemi bile içemedim.
Ah yazık sana.
Vina duy. Baban kahvesini bile içemedi.
Tişörtünü 8 kere değiştireceğin yerde kahveni içebilirdin.
Tişörtümü 8 kere mi değiştirdim ya?
<laughs> Benim saydığım 8'di. Geliyor böyle giyinmiş gibi aşağı iniyor. Ondan sonra bir bakıyorum sinsi sinsi böyle yukarı çıkıyor. Ben de böyle bir şey için çıkıyorum. Yoksa benim her şeyim hazır tabii ki. Asla bir şey olmak için <laughs> çıkmıyorum.
Tabii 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 canım. Tabii tabii.
Bir bakıyorum Caner tişört değiştiriyor.
Ya bir kere Müge'nin hazır olması şöyle. Çıkıyor muyuz falan diyor. O çıkıyoruz mu dedikten sonra minimum 30 dakikası var.
Hiç de değil. Hiç de değil.
Gerçekten öyle bebeğim. Mutlaka bir şey, aman o çayı, işte beslenme çantası bilmem ne bir şeyi yarım saat sonra çıkabiliyoruz. Hadi çıkıyor muyuz dedikten sonra 30 dakika koy. Şaşmaz bu.
Sevgilim peki şöyle bir şey söyleyeyim. Sen şu an elini kolunu sallaya sallaya bu çekime geliyorsun aslında değil mi?
Ya yine şimdi duygu sömürüsü yapma.
Ben neleri düşünüyorum?
Bebeğim duygu sömürüsü yapacaksın.
Vina ne yiyecek?
<laughs>
Vina'nın öğle yemeği hazırlandı mı? Akşam evde hangi yemekler yapılacak? Ütüyle ilgili olan konuları söylüyorum.
Vay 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 vay.
Bugün yardımcımız evdeydi. Çekimde benim nelere ihtiyacım olur? Onları çantama koyuyorum. Kendi yiyeceğimi düşünüyorum. Çünkü ben öyle senin gibi her şeyi yiyemiyorum.
İşte duygu sömürüsü yapmaya başladım.
Duygu sömürüsü değil, gerçekler. Duygu sömürüsü gerçek olmayan bir şeyin ajitasyonunu yapmaktır.
Doğru ama bunları söylersen eğer, yani dile getirirsen bu duygu sömürüsü.
Sonuç olarak ben bütün bunları düşündüm.
Gerçekten. <laughs>
Senin cüzdanını bile ben aldım.
Cüzdanını sen almadın benim cebimde.
Arabanın anahtarını ben buldum.
Canlı canlı yalan söylüyorsun. Anahtarı bulamayıp ben oradan sepetten buldum.
Tamam ama sonuç
Gerçekten. Yani şu anda gerçekten kamera açıkken yalan söyledim.
<laughs> olarak anahtarları bulmayı düşünen benim. Evin
Anahtarları bulmayı düşünen <laughs> benim deyip anahtarı buldum demen.
Hayır, anahtarları buldum.
Arabanın anahtarını bulmadım.
Yani aradım.
Arabanın anahtarını bulmadım.
Bulacaktım. Ama sen zaten benim baktığım yerde buldun.
<laughs> Ya bebeğim ya.
O yüzden anahtarları <laughs> ben bulmuş oluyorum.
Ya arkadaşlar görüyorsunuz. Herhangi bir kadına haklı çıkma ihtimaliniz var mı? Burada lütfen erkek izleyicilerimiz yorum yazabilirse sevinirim. Lütfen bana destek.
Erkek izleyicimiz yok.
Vardır. Lütfen.
Var, bence de kesin vardır.
Kesin vardır. Ben sana söyleyeyim mi? Beni kim anlarsa anlar.
Kim?
Anıl. Pelin Akin'in eşi Anıl Altan beni çok iyi anlar. O yüzden Anıl bir destek be.
<laughs>
Bir destek at be Anıl.
Pelin'le düşüncelerimiz genelde aynı oluyor bu tarz konularla ilgili. Ama bir şey söyleyeyim mi? Pelin çok daha sert. Sen yani yine iyisin, ben sana söyleyeyim.
Bilmiyorum, Anıl'la konuşacağım bunu. Bebeğim çocuğun.
Biz burada konuşurken Vina uyumuş. Oo boncuğum. Ne yapacağız şimdi?
Ay meleğim benim ya.
Sen 2,5 saat arabadasın. <laughs> Yani çok erken uyudu.
Çok erken kalktı bebeğim. Sen sabah kalkmadın. <laughs>
İşte başladık yine.
6'da ben ayakta olduğum için yine 6.30'da kalktı bugün. Oy minişim benim ya. Kıyamam sana.
Gidiyorum ben şimdi çekime. Caner'le Vina arabada. Bütün hazırlık süreci bilmem ne, onları çekemeyeceğiz.
Sen çek kendi telefonundan kuzum.
Çünkü kameramızın şarjı bittiği için Caner'in telefonla vlog çekmeye çalışıyoruz, o yüzden.
Müthiş bir detay verdim.
Bakın çok enteresan bir yaklaşımdayız şu an. Saçıma hiçbir şey yapmak istemiyorlar.
Saçı hiçbir şey yapmıyoruz, makyaj yapmıyoruz.
O zaman <laughs> Şimdi Vina uyudu ve Caner arabada kaldığı için ve hatırlarsanız 2 börek bana yetmedi demiştim.
Hadi gidelim.
Benim de içim el vermedi. O yüzden şimdi onu böyle ufak bir tabak hazırlayıp prodüksiyonu ona aşağıya indirmelerini rica edeceğim. İşte görüyorsunuz ana yüreği asla. <laughs> Buradaki kahvaltı kutusunun içerisinde kumkat da varmış. Kumkatın anlamı bizim için çok büyük. Caner'in bana aldığı ilk hediye kumkat ağacıydı. O yüzden şimdi ona <laughs> kumkatla ufak bir sürpriz yapacağım.
Vinoş'um hala uyanmadı. O yüzden Müge de yukarıdan bana yemek göndermiş. Canım sevgilim benim. Çok tatlısın. Ve bir küçük bir sürpriz göndermiş böyle bir şey. Bunu birazdan bunları yedikten sonra açacağım. Bakalım ne gönderdi. Sürpriz. Bayılır ya küçük sürprizlere. Narin dağ çiçeğim benim.
Bakalım Müge ne sürpriz yollamış bana. Ya güzelim benim ya. Kumkat. Aşkımızın ilk meyvesi. Müge'ye ilk tanıştığımızda kumkat ağacı hediye almıştım. O yüzden bizde kumkatın yeri bir başka. Kumkat ağacı hediye almak bence çok orijinal bir fikirdi. O zaman kumkatın ne olduğunu bilmiyordu Müge. Düşün, Müge bile bilmiyordu kumkatın ne olduğunu. Güzelim benim ya. Çok teşekkürler. Birazdan yine uyanınca Müge'nin yanına geçeceğiz. Çiçeğim günaydın. Güzel uyudun mu bebeğim? Ha güzelim. Annenin yanına gidelim mi? Anne çekimde şu anda. Ha? Çekime geldik. Hadi gidelim. Yukarı çıkıyoruz. <laughs> Anne. Nerede anne? Nerede anne kuzum? Gitmiş. Evet. Minoş kaçıncı kat acaba? Ha? 4 mü?
Minişler! Güzelim ne yapıyorsun? Minişim geldin mi sonunda? Minişim annen şimdi giyinecek, tamam mı? Kıyafetlere bakalım mı? Oo küçük meleğim, o kadar mutluyum ki sen burada olduğun için.
Çok güzel gözüküyorsunuz. Canlarım benim, ne kadar güzelsiniz.
Canım sevgilim, teşekkür ederim geldiğin için.
Bak bebeğim her zaman.
Oh!
Güzellerim benim.
Oh!
Evde bu kadar dünya güzeli iki tane varlık var. Şunlara bak ya.
Boncuk!
Copy paste.
Boncuk! Hadi bakalım gidiyoruz.
Set arasında yemek yiyoruz Vinoş'la. Oraya yapacak.
Bir çekimimizin daha sonuna geldik.
Niye sessiz konuşuyorsun?
Bilmiyorum, böyle bir şey oldu şu an.
<laughs> Utandın değil mi?
<laughs> Bütün sanki sesim yankılanıyor. Evet, çekimimizin sonuna geldik.
Ekibe teşekkür et istiyorsan.
Ekibimiz burada. Teşekkür ederim.
Bravo! Teşekkür ediyoruz.
Güzel bir alkış.
Harikaydınız.
Sana da kocaman bir alkış. Deminden beri bir sürü bir şey çektim.
Biz teşekkür ederiz.
O zaman size kolay gelsin.
Teşekkürler.
Heyecanla fotoğrafları bekliyoruz.
Panter Emel. <laughs> Yine leoparıyla.
Çekimimizin sonuna geldik. El Ele dergisi için Kadınlar Günü konseptli bir çekim yaptık. Bir tane kıyafet giydik zaten. Herkes kendi alanında isim yapmış. Başka kadınlarla beraber böyle karma bir sayı olacak. 8 Mart'ta yayınlanacak. Biz de bu vlogu herhalde fotoğraflarla aşağı yukarı aynı zamanda yayınlarız. Vinoş'um yine çekime geldi. Çok güzeldi. Sevgilim, çok teşekkür ederim. Canım sevgilim. Sana hediye gönderdim. Aldın mı onu?
Aldım tabii ki. Çektim de.
<laughs> Merak ediyorum ne çektin.
Faydası ne kadar.
Yani güzel böyle ailemle beraber çekime gelmek.
Canım sevgilim.
Çünkü öbür türlü insan kendisini bu kalabalıklarda yalnız hissedebiliyor.
Yalnız mısın? Ay güzelim benim ya. Türk filmine bağladı yine.
Evet.
<laughs> Yeşilçam'da oynamalıymışsın sen bebeğim.
<laughs> 8 Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Buradan bütün kadınların Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Özellikle kendisini geliştiren, her daim kendisinin daha iyi bir versiyonuna ulaşmaya çalışan, öğrenen, araştıran, çalışan, üreten ve etrafına ışık ve sevgi saçan kadınlar. Hepinizi çok seviyorum. Beraber olduğumuz zaman her şey çok daha güzel. Bunu da lütfen unutmayalım. Kadınlar olarak birbirimize destek olalım.
<laughs> Aynen.
Lütfen. Çünkü biz kadınız. Kadını en iyi bir kadın anlar.
Teşekkürler. Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Evet, Caner de Kadınlar Günü kutlu.
Güzel kadınım benim. Kadınlar Günün kutlu olsun.
Ama bu röportajda çok güzel dobra cevaplar verdim ha.
Öyle mi? Dergiyi alsınlar o zaman.
Evet, senin haberin yok.
Dergide okuyabilirler.
Çarpıcı açıklamalarda bulundum.
Hadi bakalım. Müge Boz. Dan dın dın. Müge Boz.
Dan dan dan.
Dın dın. <laughs> Dın dın dın.
Müge Boz.